Aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oo, merhabalar.
Nasılsın abi?
İyi. Sen nasılsın? Dur bakayım chat tahmin edecek mi kim olduğunu.
İyi abi, çok şükür yani, ne yapalım.
Şöyle öyle bir mim ver ki anlasınlar.
Biz burada lahana turşusu mu satıyoruz orospu çocuğu?
<laughs> Dur dur. Ya ne doğası lan, Yuki diyor doğa diyor herifler. Bekle dur bak video açacağım. Aa, hala yazmadı mı kimse?
Yazanlar var.
Yok, hala yazmadı.
Var var, yazan var, gördüm.
Ha, yazdılar şimdi, tamam.
<laughs> PAİNTTERK. Dur bak şimdi bekle. Ne haber, nasıl kardeşim?
Çok şükür abi, evdeyiz, ne yapalım ya, sen nasılsın?
Ne yapalım işte biz de PAİNTTERK falan izliyoruz.
<laughs>
Şimdi bu şey Aka, siz arkadaşsınız değil mi şeyden? Bir yerden. Yani
Evet evet.
Biz bayağı eski arkadaşız abi ya.
vallahi mı? Bir şey söyleyeceğim.
Aynen abi.
Aka'nın da böyle kendi Instagram'ında falan değişik değişik şeyler yapmasının sebebi bu mu yani? Zamanda hepiniz birlikte bir şeyler mi üretiyordunuz?
Yo,
Evet abi, zamanında öyleydi.
ben ayrıydım abi biraz bunlardan.
Harbi mi? Ama sesi bak. Sesi karizma adamın ha. Şşş.
Estağfurullah abi.
Ya kardeşim. Şimdi o zaman bir dakika, madem buraya geldin sana bir iki soru sorup bir de bir troll yapalım seninle.
Yapalım abi, şu an kendimize emanet.
Nereden esti PAİNTTERK muhabbeti? İlk ne zaman başladın?
İlk ne zaman başladım? Abi muhteşem soru. Kim öğrendiyse zaten ilk bu soruyu soruyor. Hepsini anlatmıyorum ama burada bir anlatayım.
Anlat hadi.
Yayını da o kadar kişi izliyormuş. Şimdi ben 5 sene falan önce yani başıma böyle büyük bir olay geldi ergenlik dönemindeyken. Yani gülmüyordum hiçbir şey abi.
<laughs>
Gerçekten mimik oynamıyordu ya. O olayı unutmak için hep sürekli uyuyordum. Yani yemek bile yemediğim oluyordu yani. O derece kötü bir olay geçirmiştim. Ardından Facebook'ta gruplar meşhur o dönem. Facebook grupları. Orada gezinirken bir tane fıkra gördüm. Anamı sikenin anasını sikerim diye. Abi nasıl gülüyorum? <laughs> Nasıl gülüyorum anlatamam ya. Hani uzun zamandır da gülmemişsin ya bir şeye.
Sen zehri orada attın o zaman.
Yani aynen abi. Okuyorum okuyorum gülüyorum, okuyorum okuyorum gülüyorum. Orada biraz bir ilham gelmiş gibi oldu. Yani dedim insanlar dedim bunu okuyup gülmesin dedim, izlesin dedim.
Paint'ten çizdim abi çöp adamları. Ya bilmiyorsun ki animasyon programı cart curt. Yani en basit yöntem ya kağıda çizip fotoğrafını çekecektim ya da Paint'ten çöp adam çizecektim. Çöp adam çizdim abi. Ardından Movie Maker vardı uygulama. <laughs> Birleştirme uygulaması.
Aynen.
Windows'un kendi şeyi. Oraya arka arkaya koydum. Bilgisayarın kameralı mikrofonu vardı. Markasını bilmiyorum.
Ha sen bir de onları mikrofonun kameranın mikrofonundan mı kayıt aldın?
Evet abi. Ekran kayıt uygulaması var. Ses kaydı almayı bilmiyorum. Yani herhangi bilmiyorum.
Helal olsun.
Ekran kaydı alıyorsun bilgisayarda bir uygulama var. Oradan alırken sesi de beraber alıyordu. Ekran kaydından sesi ala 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 abi hepsini birleştirdim. Dedim arkaya da böyle acıklı bir fon müziği koyayım. Öyle güzel bir video çıktı ya. Bu herkes bilmez bu videoyu. YouTube kanalda falan da yok bu video. İlk videom da buydu.
Ha sen bir de aktif olarak da atıyorsun. Yani şey ilk zamanlarla şu anki zamanlar kastırıyordur ama seni.
Abi
Yani hani bir daha bir güldürmek istemek falan zor işler onlar.
kesinlikle. Abi şöyle söyleyeyim sana. Abi ya binlerce fıkra biliyorum ya. Artık gülemiyorsun ki abi. Fıkra okuyorsun gülemiyorsun. Biri sana fıkra buldum şunu yap diyor. İki cümle söylüyor sana, sen devamını söylüyorsun. Ben gülmüyorsun. Ben gülmedikten sonra bu videoyu yapmanın da anlamı yok ki diyorum yani.
Kendi oluşturduğun fıkralar yok mu?
İnsanlar da
Vardır, bir sürüdür yani.
yok, kendi oluşturduğum değil ha, böyle şey bir zekamda yok açıkçası.
Estağfurullah. Sen anladım. Sen böyle komik bulduğun şeyleri böyle paintle mixleyip müzikle birlikte bir tarz yarattın orada.
Kesinlikle abi.
Tamam o zaman ne yapacağız biliyor musun?
Kesinlikle abi. Kim bakar Google'a söyle abi, dinliyorum.
Verin lan fon müziğini ayarlayın. <laughs> Bir dakika bize bir tane şey seç. En anlatmayı sevdiğin hangisi senin?
Tek taşa kaldım.
<laughs> Tek taşı ben de çok sevdim. Bak yalan yok. Yıllar önce 3 ay 6 ay 1 sene önce falan millet muhabbetini yapıyordu abi.
Hı.
Paint der ki izle izle izle. Hatırlamıyorum ne dediğimi ama belki bir çocuklar hatırlıyordu. Açtım ya bu ne lan falan yaptım ama öyle yanlış bir şey yolladılar ki. Mesela aradan uzun bir süre geçti. Geçen gün açtım 10 tane videonu izledim ya.
Hı hı.
Yani 10 tane videosu izleyip güldük burada.
<laughs>
Aa dur müziği verdi. Dur bir.
Ay, erken mi oldu? Durdurayım.
Bekle. Dur.
Denemek için.
Yüksek geliyor ses sanki abi.
Onu kısabilirsin.
Onu ay, herkes kendinden ayarlıyor da.
Nereden kısıyorum abi?
Bak şimdi Groovy 3 diye bir bot var. Ona sağ tıkla.
Telefondan bağlı. Bu mikrofon da
Ha.
Tamam.
telefon mikrofonu abi.
Tamam. Tamam abi. Anlatayım mı?
Dur hangisini anlat? Bir kısım müziği bir. Ha stoplayın. Tek taş mı anlatacaksın?
Evet. 3 vampiri de anlatabilirim.
3 tek taş abi koysun. Bak canlı canlı anlatacak ha. Tamam. Sen hazırsan dinleyelim. Yani değilsen geyik yapalım.
Abi, abi şöyle bir balkona geçeyim. Şimdi memleketteyim. Tam böyle orospu çocuğu derken babamla göz göze gelmek istemiyorum şu an.
Dur bir saniye dur abi, geçeceğim bak.
Tamam hadi geç. Derken de göz gözeydi değil mi böyle hani o an?
<laughs> Dur abi geçtim şu an. <clears throat> Geliyor değil mi ses net?
Geliyor geliyor.
Fonu verin abi, girelim o zaman.
<laughs> Dur bekle. Böyle canlı canlı daha tatlı oluyormuş ya. <laughs>
<laughs>
Ha bir de yayında yüksek ihtimal videoyu da açtım hani yakalayayım diye. Yüksek ihtimal videodan çıkıyor sanacaklar yani. Bizim yayındakiler değil de sonrakiler. Bakayım oha 5 milyon mu izlenmiş bu videon senin?
Olabilir abi. Abi ben zaten video yapıyordum, YouTube'a atıyorum. Hiçbir şey bilmiyorsun ki. Millet izlesin diye atıyorum ya. İnsanlar gülsün diye, başka bir amacım yok ki orada.
Başka ne var efsanelerinden böyle? Şimdi sana söyletmek için değil de hani aklında kalan. Bak millet chatte mesela karpuz diyor. Karpuz ne lan? İzledik mi onu?
Karpuz. <laughs> O da güzeldi.
<laughs>
Şimdi tam ezberimde olmadığı için abi anlatamam.
E tabi canım yani.
O videodaki reaksiyonu veremez.
Sen o Mokoko var milletin bildiği.
Hı, aynen aynen.
Vampir var.
Vampir de aynı videodaki gibi anlatırım. Ezbere biliyorum çünkü anlata anlata.
Dur bakayım. 3 vampir.
Ha, kanka sokakta çevirip böyle bize bir hikaye anlat diyenler oluyor mu?
<laughs> Ama var mı yüzünü bilenler, suratını bilenler?
Ne dedin? Ya Instagram'dan atıyorum abi ya. Instagram'dan atıyordum bir dönemde, bu aralar boşladım birkaç aydır.
Abi herkesin bir sevdiği var. Baksana papaz daha iyi, o daha iyi, bu daha iyi. Bir sürü. Oğlum adam...
Abi yüzün üzerinde video yaptık yani. Gözümde hepsi birbirinden daha güzel yani. Çünkü güldüğüm şeyleri yapıyorum. Şimdi izlesem gülmem de o zaman gülüyorum, yapıyordum.
Bak senin instanı istiyorlar bu arada.
Atayım ben abi.
At at. Sağdaki köpeği aç abi. Ne köpeği? Köpek Johnny mi?
Köpek fazla gülmezsin gibi geliyor abi bana.
Ha.
Hı hı. Ya o dönem gülüyordum.
Bir vampir, üç vampir. Şeyi izledik. Mokoko'ya çok güldüm.
Hmm.
Ölene kadar.
<laughs>
Öğretmen ve Alican var. Hadi üç vampiri çak ya. Onu sen ezbere biliyorsun belli.
Tamam tamam. Dur bir daha çıkayım balkona.
Bir önce müziği versinler. Ha sen ay garibim ya, bir de koşturuyoruz adamı.
Ne estağfurullah.
Mokoko ezberinde mi?
Yo abi ikisi ezberimde ya.
Tamam vampir vampir okey, zorlamıyorum.
<clears throat>
Dur bir müziği. Ha.
Üç vampir bir gün kafeye gitmişler. Garson, ne alırsınız efendim demiş. Birinci vampir, ben sıcak kan istiyorum demiş. İkinci vampir, ben soğuk kan istiyorum demiş. Üçüncü vampir, ben sıcak su istiyorum demiş. Bunun üzerine diğer iki vampir, sen vampirsin amına koduğum sıcak su ne demişler. Üçüncü vampir cebinden kanlı molpedi çıkararak sıcak suya koymuş. Ben sallama içiyorum orospu çocukları demiş.
Ey Allah'ım ya. <laughs> Ben sallama içiyorum. Orospu çocuklar. Hay Allah'ım ağzına sağlık ya.
Ay.
Yani baktığın zaman değil mi böyle adam Paint'ten bir şeyler çiziyor. İşte ses tonu iyi. Hiçbir şeye gülmüyor. Ulan diyor ben bir şeylere gülmeliyim. Anamı sikerim anasını sikerime başlıyor hikaye. Ondan sonra bunlar çıkıyor ortaya. Hiç kastırmaya, fantezi yapmaya gerek yok yani.
<clears throat> O videoyu izledin mi abi?
Hangisini?
Anamı sikerim anasını.
Anamı... <laughs> Dur bunu videodan izleyeceğim.
Gün çocuk eve gelmiş.
Benim kanalımda yok o video. Başkaları atmış olabilir.
Annesi ve babası öpüşüyormuş. Çocuk babaannesine gitmiş. Babaanne öpüşelim mi demiş. O da hayır demiş. Çocuk eve
Çizimler sinir bozuyor.
gelmiş. Annesi ve babası sevişiyormuş. Çocuk babaannesine gitmiş. Babaanne sevişelim mi demiş. Babaanne hayır demiş. Çocuk eve gitmiş. Babası annesini sikiyormuş. Çocuk babaanne sevişelim mi demiş. Babaanne hayır demiş. Çocuk sevişmezsek kendimi camdan atarım demiş. Babaanne tamam sevişelim demiş. Bunlar tam sevişirken çocuğun babası gelmiş. Babası ne yapıyorsunuz demiş. Çocuk anamı sikenin anasını sikerim demiş.
Ya of ya. Bütün hikaye bununla başladı ha.
Evet abi.
<laughs>
İzlerken yukarıdaki yazıyı gördün mü abi, Bandicam diye.
Ne o be? Bir şey görmedim.
Ekran kayıt programı, oradan alıyordum sesi.
He.
Bandicam yazıyor işte abi.
Abi senin tam RP'ye girme sesin var ya. Oğlum yaptı mı daha önce roleplay? <laughs> Bir 5M'e başlatalım bence. Arada bir toplanır fıkra anlatır.
Abi
Ha.
Fatih'e sordum ki kanka dedim biliyor musun Twitch'i? O ne ki kanka diyor.
<laughs> Hiç bilmiyor musun buraları?
Dedim yok <laughs> hiç bilmiyor.
Yok abi ya.
Adamın hiç alakası yok demek. Vay be. Vallahi teşekkür ederiz. Geldin şenlendirdin bizi. Burada kaç kişi izliyormuş yani.
Demek abi.
Ha bir de o kadar çok fanboy var ki şey yapıyor adamlar yani. Aç, aç kafa dağıtalım, aç gülelim. RP gelsin ya diyorlar. <laughs> Oğlum RP...
RP ne abi?
<coughs> Siktir et boş ver ya boktan bir şey. <laughs> Böyle me do komutu atıyoruz. Roleplay ya biz böyle şey yapıyoruz işte 5M'de GTA'da ya sadece RP orada değil de. Rol yapıyoruz, hayali karakterler oynatıyoruz işte orada. <laughs> Nasıl anlatayım lan?
He. Anladım abi. Ben de PUBG oynuyorum, orada benzinliğe falan giriyorum. Benzin falan sat.
Aynen işte onun gibi bir şey.
Öyle bir şey mi?
<laughs> Onun gibi bir şey. Öğretin abi. Oğlum öğretiriz lan tamam, istiyorsa öğretiriz.
Öğreteceğiz abi öğreteceğiz.
Var daha öğreteceğim 15-20 kişi daha var çevremde. Vallahi ağzına sağlık. Sanal tiyatro. Ha bir de öyle tiyatro oynuyoruz öyle diyelim. Ama kuralları